Tekrar merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Bugün size Clash of Clans'ın yepyeni bir bölümüyle köyün incelemeleriyle bölümündeyiz. Arkadaşlar bugün sizlerle bir tane benim bir arkadaşım var. Onun köylerini falan inceleyeceğiz. Köy inceleyeceğiz işte profilinden. Belediyesine en son 8'de 9'a basmış. Gördüğünüz gibi lavtası, golem, cadı her şey açık. Sonra zehir büyüsü açık. Donma büyüsü falan, şifa büyüsünü 6'ya basmış. Savaşçıları 10'a 6, yani Barbar Kral 10, Okçu Kraliçe 6, Barbar Okçu 6, Dev de 6, Goblin 5, Duvar Kırıcı 5, Balon 6, Büyücü 5, Şifacı 4, Ejder 4, Pekka 2, gerisinde de level yok. Şöyle şeylerinin çoğunluğunu yapmış zaten. Bir de ziyaret edelim. Çok güzel. Ne yazıyor lan burada? Bir şey anlayamadım ama Okçu Kraliçe sağlam olduğunu gördüm. Barbar Kralı burada sağlam. Ondan sonra hemen ikinci arkadaşımıza geçelim. Baby Face diyeyim. Yani çok fazla konuşmak istemiyorum. Tamam. Kapatıver. Çok fazla konuşmak istemiyorum yani. Bu da Ademcan abiminki. 10 tane ejderle saldırmayı düşünüyor genelde yani. Şöyle hemen hava savunmalarına bakarsak 5. Belediyesi 7. Bence iyi bir böyle köy tasarımına sahip. R Rest Dead diye bir şey var benim arkadaşım. İsmini söylemiyorum şimdi. Gene köy binası 7. Klan savaşlarında 43 yıldız kazanmış. Benimkinden az. 3. seviye bir barbar kralı var. Okçuları 4, devleri de 4, barbarları ile birlikte duvar kırıcıları 4, ejderleri 2. Bir de domuz açık işte. Ne gelmiş Mustafa? İzleyelim bakalım. Yapma şunu bana. İzleyelim bakalım nasıl bir saldırı yapmış arkadaşımız. Kaç tane şifacı salmış lan oradan? 3 tane mi 2 tane mi lan? 3 tane mi 2 tane mi şey salmış lan? Klan kalesinden çıkanlar bayağı bir halletti. Ama kazanmayı hemen şöyle 2 yapalım. İyi bir saldırı yapmış. Güzel gidiyor. Şifacılar bayağı bir can desteklemiş onlara.
Bir Barbar Kralı hala hayatta. İkinci yıldızını da aldı %50 belediyeyi yıkarak. Pek fazla ganimet aldı desem de alamadı desem de %56 ile almış arkadaşımız. Teşekkür ederiz. Hemen bizim daha 65 tane var. Onlar da ola koysun hemen. 2 saat 10 dakika sonra bir topum daha 7 olacak. Benim profilime bakarsanız klanımıza gelebilirsiniz. Ejderim açık şu an. Büyücülerim 3. Ya seviyelerini pek çıkartmak istemedim açıkçası. 76 klan savaşı kazanımlarım var. Tasarımım böyle. Karadeniz, ben bunu mu işaretlemişim? Ha, aynen, ben bunu bir aralar işaretlediydim. Ondan sonra o klandan çıkarız, buna gideriz ya. Bu da çok, çok süper klanda arkadaşlar. Klan savaşlarının kazanma şeyini zaten 150 tanesini falan o klanda kazanmışımdır. <coughs> Dediğim gibi bu video böyle bir 10-15 like gelirse çok sevinirim. Pekka'yı açmak için 2 milyona. Olmazsa biriktiririz. Kaçta? Altın 2'ye 1600 de geçiliyor sanırsam. Aynen. 1599, 1600 de bakın ne kadar. Bronz 3 geçmişik. Gümüş 1'i de geçmişik. <coughs> Arkadaşlardan şeyi de tanıtmak istiyorum ben. Nerede? Enes ses var, bağlanmamış mı ya? Aynen bağlanmamış.
Sen bak dersleri bir ikilettir bana da. Ben senin o telefonu elinden alıyor mu almıyor mu göreyim.
Tamam anne, görüşürüz. Şu Aliyan'a girelim. Lan klanla ne yapacağım ben? Profil. Domuzu açık. Zehir büyüsü açık. Ejderleri falan iki. Güzel bir 70'te klan savaşı kazanımları var. Hemen bakalım şuradan sağ ol demiş. Ben bir şey mi attım? Neylerle saldırıyor? Bir ejder, 5 barbar, 165 tane de okçu. Belediye 8 olmuş arkadaşımızın. Şunların ikisi çok yaklaşık. Onlardan sorun yaşayabilir yani. Şunların hepsini de etrafa dağıtması gerekiyordu. <clears throat> En azından şunu alıp şuralara falan çekmesi gerekebilirdi. Havanları 4 iyi. Ama 5 yapması lazım hepsini. Benim de daha 5 değil de. Konuşuyorum işte öyle. 5. seviye okçu atmış arkadaşımız. Teşekkür ederiz. Şöyle bir sağ ol yazalım. Sağ ol.
Klanımızın en güçlüsü şu, bu mu? Bunun belediyesi 9, bunun 11, aynen bu. Arkadaşlar da PKS 2 çok geride kalmış yani. Havanları 6. Bence son seviye olması gerekiyordu havanları. Bizim klanımızda işte neymiş? Ha, skor hero çekeceğim arkadaşlar. Bundan sonra da Kara Kışla'da hepsi açık gördüğünüz gibi bakın. Domuzu 5'e basmış. Golemi 2 arkadaşımızın 673 klan savaşı şey olan süper. Büyü testerları 6. Okçu kraliçesi 8. Yani iyi bir şey. Bizimkilerin daha 100 tanesi olmuş. Neler olmuş? 10 tane dev, 25 barbar, 25 okçu. Olmazsa 5. seviye. Sağ ol abi, 50 kere yazdırmayın ya. Sağ ol. Allah Allah. Hemen bir tane savaş yapalım. Ganimet. Salla. 57 33 geç. Geçiniz. 107'ye 97. Güzele benziyor ama alabileceğimi zannetmiyorum arkadaşlar. Belediyesi 7 31 bine 121 bin. Şuradan direkt salalım. Barbar çıktı. Havanımız görmezse süper olur. Aynen bizimkileri görmedi. Azıcık şöyle sesini kısmak istiyorum. Okçular oradan onları halletsin. Şu 10 tane devi gönderelim arkadan. Ah, büyü yapmamışım ya. Büyü olmadan olmuyor ki kardeşim. Şurada kara iksir alalım azıcık. Şuradan da verelim kara iksire. Barbar kralı mı salsak ki ya? Barbar kralı sal aynen. %17'lik bir hasar verdik arkadaşlar belediye binasını yıkarak. Ama savaşı bitirdi sen mi? Barbar kralımın harcamasını istemiyorum. Ve %20 ile %32 de bonus kazandık. Güzel. Güzel güzel. Eve dön dedik. 5. seviye okçu göndermiş arkadaşımız. Ne demiş, önemli değil. Klandan ayrıldı. Ha, bize birlik atalım. Gelen adamlara da bakalım. Ziyaret edelim. Bir fabrikası daha bir. Belediyesi 6.
Sonra şu resimetör müydü lan bu? Aynen. Şu Trash. Trash klanımızdan ayrılmış. Niye ayrılıyorsun Trash? 177 klan savaşı kazanması var. Köy düzeni çok sade bir köy düzeni bak. Dediğim gibi şunları da o Alihan arkadaşımız şöyle yapsaydı, dağıtsaydı etrafı azıcık daha iyi olma şansı vardı. Büyücü kulesini 4'lere basıyor. İyi ya. Barbar kralı falan 4. Ha bir de arkadaşlar videoyu bitirmeden bir arkadaşımızı göstereceğim. Benim çok yakın arkadaşım Yağız. Profiline bakın, pek açık, ejderleri falan 2. Bunu göstermiş miydim bilmiyorum. Barbar Kralı 5 5 arkadaşlar, yetenek seviyesi 1. Daha yeni bastı zaten Barbar Kralı 5'e. Okçuları falan 5, süper bir aleti var. Yani hani köyü savaş yapmışlar ve Yağız'ın genelini almışlar. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip paylaşmayı ve like atmayı unutmayın. Bu bölümde savaş yaptık, köy inceledik. Bir dahaki bölümlerde inşallah görüşürüz. Hoşçakalın.